Her yerim tutuldu ya. Böyle saçma şey mi olur ya?
En azından kafanda çatı var, ben açıkta uyuyayım.
E sen niye burada yatmadın?
Nasıl sıkalım orayı ikimiz?
Kocaman ev ya. Kutu gibi evim var da huzurum yok arkadaş. Ben çocukken oluyordu bu. Çocukken güzel biz bunda yatıyorduk da. Geldim anasını satayım altmış beş yaşına, ben nasıl yatayım bunun içinde ya?
Çocukken yatıyor muydunuz öyle betonda?
E, çocukken yatıyorduk derken yani öyle oyunlar oynuyorduk işte buralarda böyle küçük küçük kutuların içinde yatıyorduk da. Siz yatmıyor muydunuz? Sen nasıl çocukluk yaşadın?
Ben çok mutlu evlatlık yaşamışım. Biz de temiz havada açıkta ağaçtan ağaca atlaydık. Böyle betonda yatmasak biz. Ama başı çocukluk. Benim buna kesin bir çözümüm var.
Ne çözüm?
Seni öldüreceğim.
Efendim?
Öldüreceğiz seni. Daha doğrusu Muhit seni öldü sanacak, olay kapanacak. Yoksa ben gideceğim Muhit'i vuracağım, sürüneceğim müebbet hapislerde.
Ha, tamam olur. Uyar bana yani. Ben tamamım. Yalnız şöyle anlı şanlı bir ölüm isterim. Anlatabildim mi? Atıyorum mesela bir uçak düşecekmiş de onun pilotu bayılmış da ben o pilotun yerine geçmişim de hani uçağı oradan kurtarıyorum. Bütün uçağı kurtarıyorum. Dolayısıyla uçağın düştüğü mahalleliyi de kurtarıyorum. Ama ben ölmüşüm orada. O aralıkta ölmüşüm gibi. Yani öyle bir kahramanlık destanı. Bebek düşün, bebek. Kordona dolanmış boynu ölüyor. Onu oradan alıyorum bir şekilde, doktorlar falan çaresiz kalmış. Tıbbın çaresiz kaldığında kurtarıyorum bebeği. Giriyorum ve o çocuğu oradan alıyorum ama kendim gidiyorum, o kordonlara ben dolanmışım. O şekilde ölüme ben okeyim.
Ben bu kadar şeyi yapabilseydim. Şimdi Bollywood'daydım.
Bollywood'da mı?
Tabii. Başka bir şey vardır aklımda. Husumet ateşle başladı. Ateşle bitecek. Ama bunu yan senle ben bileceğiz. Yoksa insanlar inanmaz. Kalk. Oy oy oy.
Mutlu ol yeter.
Tutulmuşum. Çok fena tutulmuşum.
Ay ben yürüyemiyorum.
Geç gidelim.
Ne kadar manyak varsa.
Oo selamünaleyküm. Hadi.
Ha?
Hayırdır nereye?
Ziver abi aleykümselam. Ya bizim mahalleye bir çeşit adammış. Sanki e, azmış gibi. Gidip onu polise şikayet ettim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Ya ben hanımla konuştum. Ee, hanım da e, kızla konuşmuş. İkisi konuştuktan sonra şey dedik biz karar verdik. E, dürümcü müydü, görümce miydi, neydi? Neredeyse. O, onlar müsaitiz biz gelsinler.
Ha tamam çok sevindim. E, o zaman ben Şerife ablanın numarasını yengeme vereyim. Onlar önce bir konuşsun.
Niye?
Ne niye?
Numarayı niye veriyorsun?
E, size gelecekler ya işte.
Ha bu mevzu. Ha tabii tabii. E, ver numarayı. Niye vermiyorsun ki numarayı?
Tamam Ziver abi tamam.
Allah Allah ya. İlle de benim numaramı ver dememi bekliyor. Ver numarayı.
Hmm. Bu ne oluyor şimdi bu böyle bir kahvaltılık dürüm gibi bir şey mi bu?
Evet. İçinde peynir, domates, salatalık, kıvırcık var. Sağlıklı ama dikine sağlıklı.
Can ne durumda?
Ne bileyim, o herhalde köfteyle kahvaltı yapıyordur.
Onu mu soruyorum?
Ha. Muhitten korkusundan kaçtı gitti. Sanki yer yarıldı içine girdi. Yani yer yarığı da ne kötü bir şeymiş. Bir kağıt kese bir yer yarığı.
Vallahi Kamer, dikine dürüm, can man derken iyi bir zammı hak ettin ha.
O zaman bu ay başlayabilir mi?
Hak ettin dedim, alacaksın demedim. Yani hak ettiğimiz her şeyi alamıyoruz değil mi?
Tamam tamam bir daha yapalım. Kesinlikle çok güzeldi.
Canımın içi geldi.
E iyi, ben sana haber bekleyeyim.
Niye bu kadar mutlu acaba bu? Ne yaptın şu Mert işini?
Hiç elim değmedi. Bir yandan şirket işleri, bir yandan sizin kişisel işleriniz. Günde dört saat uyuyabiliyorum.
Kaç saat uyuduğun değil, uyanıkken ne işler başardığın önemli. Mert'i bana buluyorsun ve önümden çekiyorsun. Can tamamen ortadan kalkmışken Zeynep'le aşk maratonumuz başlayacak. Avrasya maratonundan daha görkemli olacak.
Tamam ben gideyim bulayım. Onu yemiyorsanız alayım mı ben? Almayayım.
Kuku, kuku, komşular yetişin. Yetişin komşular, ev yandı. Yangın çıktı yanay. Ev yandı, ev yandı, ev yandı. Yangın çıktı bak gülme. Tutuş diğer. Canikom içeride. Canikom içeride. Beni bırakın. Beni bırakın. Yakın beni. Bırakın beni. Canikom yanay.
Babür ne oldu? Ne oldu? Bir şey söyle, ne oldu?
Yatağında uyudu yenge.
Ne yukarıda indi mi? Nerede Can ya? Bir... Abicim bir şey söyle ya, çıldırtma beni.
Olamaz, ölmüş mü?
Biz şimdi suçlu mu olduk? Ağlıyor musun siz?
Ben biraz benim yapacağım bir karışık duygular içindeyim.
Ya ben yüzümde gözüme bir şey kaçtı.
Onun içinde can mı var? Onun içinde can mı var? Can mı var onun içinde Ne var ya?
Yenge dur.
Ne oldu?
Yenge dur, sakin ol. Bakma oraya, bakma oraya. Psikolojim.
Ah Zeynep. Bakma Zeynep, bakma. Ağlama Zeynep.
Koyun yavaşça. Öldü ama hisseder Canikom. Yavaşça koyun.
İtfaiye gelmeden toz olur.
Kapayın, kapayın. Kapayın Canikom. Oo Canikom benim. Memnun oldun mu şimdi ha? Rahatladın mı şimdi? Gevşedi mi damarların? Yaktın kardeşim, yaktın Canikom'u yaktın. Yaktın bizi.
Yanmış. Ama zaten sen yanmasan o yanmasa zaten de yani işte.
Biz yanmaz, biz yandık mı şimdi ya?
Yandık ki ne yandık?
Ah kıyamam Zeynep. Ya niye yaptık böyle bir şey ya? Çok üzülüyor kız. İçim parçalandı yemin ediyorum ya. Şu anda çıksam rezil olurum. Allah kahretmesin Babür seni. Allah seni kahretmesin Babür ya. Öldürdün beni ya. Köftemi yaktın, köfte yaktın, köfte yaptın, köftemi yaktın. Kız ağlıyor orada, perişan oldu kız.
Nasıl olmuş?
Senin korkundan yanıcı madde almış. O nasıl olduysa tutuşmuş yatağıyla beraber. Yandı.
Köfte kokuyor.
E biz küfteciyiz. Ne istedin kokalım.
Ee, mukadderat. Yapacak bir şey yok. Ama tabii ironik bir ölüm. Can belasını buldu. İronik bela. Ateş de bana şaka yaptı. Kendi de yandı.
Sen artık git buradan. Git bu mahalleden. Kalmadı hiçbir şey senin için. Git bu mahalleden. Git. Git. Çift kutuplu. Psikopat. Git manyak. Git buradan. Kindar soyka. Git, git buradan. Zihinsel gerizekalı. Git buradan. Psikolojik manyak. Git.
Git ulan git. Öldüm artık git. Ne istiyorsun git.
Paça biberini ver.
Parça biber nedir ya?
Kırmızısı. Pul biberi.
Bir şey de doğru bil arkadaş ya.
Paça biberi, pul biberi. Anladın.
Çok koyma, çok koyma.
Tamamdır bunun ayarı. Ver kimyonu.
Kimyon mu? Öf! Böyle yaşanır mı ya? Böyle hayat mı olur ya?
Ver ver.
Böyle hayat mı olur abi?
Ne istiyorsun be sen? Ne istiyorsun benden? Sen ölü adamsın. Ölü adamların başka sistemleri olur. Bir süreliğine vazgeçeceksin eski alışmış olduğun hayattan.
Huy çıkmaz ama can çıkar. Ben bezdim. Bunaldım ben. Yeter artık.
Otur be, nereye çıkarsın?
Ya ne ya otur be. Allah Allah. Ninja tosbağa gibi ne yapıyorsun burada ya?
E millet görecek.
Kimse yok bu ortalıkta. İnsanlar yokken bari çömmeyeyim şuraya ya.
Sen bilirsin.
İçim bunaldı ya.
İçeri gir Zeynep, gelin. İçeri gir.
Ne haber Babür?
Yenge çifte yapayım ama eskisi gibi olmaz. Canikom gittiğinden beri hep ne vakit geçsem bu tezgahın başına hep bir sıkıntım var. Yan bir adam. Sen nasılsın?
Ben iyi değilim ya. Ya ben ne bileyim üç gündür ağlamaktan pert oldu gözlerim ben. İyi değilim ben ya. Ölmeden önce böyle bir bir şey söyledi o bana. Çok güzel bir şey söyledi. Hala böyle kulağım içinde onun söylediği şeyler.
Can hep güzel şeyler söyledi zaten senin için bana sonda öyle dedi.
E niye bana söylemedi o zaman? Niye bana hiç söylemedi yani?
Abi haklısın be yenge ama erkek millet. Ne yapacağım? İçine tıkanıktır. Ben kendimden bilirim. Anlatıramazsın bize her şeyi böyle. Gözünden lazım anlayasın. Ne yapan ben sana da bir şey demem.
Girsene dur göreceğe gir.
Ne oluyor ya?
Hekime de sorduk. Bak durduramayım, kontrol edemem bu eli. Canikom öldükten sonra hep de böyle bir şey oldum, tutamayayım da. Bırak şey yapamayayım, zapt edemem gide kendisi, zapt edemem kendisi gide. Bilmem ne yapacağım. Sonra duruyor kendiliğinden. Kendiliğinden duruyor. Hususu da hekimlere sorduk vallahi dediler. Huzursuzluk kol sendromu dediler.
Sen de haklısın, ne diyeyim yani? Sen travmanın büyüğünü gördün tabii, sen her şeyi canlı canlı gördüğün için.
Yok ben küçük yerden geldim. Ben küçüktür benim travmalarım. O kadar ne bilemem büyük travmayı ben ama de böyle bir şey oldu.
Geldim sana dertleşeyim diye sen benden beter çıktın be arkadaş. Neyse hadi görüşürüz Babür.
Görüşürüz yenge, kendine iyi bak.
Sağ ol.
Görücüleri sor diyorum, mal gibi konuşuyorsun kızla ya.
Ne istedin diyen be? Kız batmış, çıkmış gemileri.
Ya görücüleri bir sorsaydın ya. Kız hazır şey olmuş. Ben de çok kötü oldum burada. Ya niye oraya sıkıştırmıyorsun da abuk sabuk şeyler soruyorsun ya?
Ben de hissiyatlandım be. Siz insansınız, ben değil miyim?
Allah Allah, ne istedin? Burada duruyorum ben ya.
Ne yapaydım? Çık dışarı. Muhit mahallede hala. İstese öldürsün mü seni?
Gideyim ben gerçekten çıkayım. Bunaldım burada ya.
He buyur git, buyur git.
Sıçan gibi yaşıyorum abi burada.
Ne yaparsın ben, rahatsın burada ne dedi?
Ne rahatım, fayansım, bu bir metrekarelik alanda yaşıyorum ya.
Nasıl yapmışsınız dükkanı tete öyledir. Tete öyledir.
Allah'ım ya. Burada yaşamak için yapmadık hoş. Ben çıkıyorum abi dışarı, ne olacaksa olsun.
Buyur git.
Sorana derim ki ben muçaçodan içtim iki kaşık, iyi geldi yaralarıma derim.
Ha inanmaydın dedim yanıklara iyi gel, şimdi sen yandım ben kömür gibi kebap gibi. Şey sürdüm muçaçayım çıkayım.
Yanmadım, yanmadım, yalandan öyle diyeceğim insanlara inansınlar diye. Öf!
Tamam kızma ve kızma, niçin kızarsın? Ben gideyim bakalım Muhit orada mıdır? Gitmişse çıkarsın rahat tamam mı? Şimdi ama otur.
Fayans koktu suratım ya.
Tamam geçecek.
Evye kokuyor boynum ya.
Tamam alırım dükkandan da bir şey yıkanasın, temizlenesin, bayıklanasın.
Sıçan gibi yaşıyorum ya. Sıçan gibi. Koktum, tişört getir bari. Koktum buralarda. Fayans koktum ya. Ağzımın içi mermer kokuyor abi.
Getireceğiz.
Müzik seti bir şey bul. Uf. Soğanları burada doğramayın arkadaş. Burada doğramayın. Maydanozdan içim çıktı.